mısın yok musun az mısın çok musun kar mısın yağmur mu yoksa bulut musun kim bilir kimin çilesi çok acep kim bilir kimin düzeni yok aç mısın tok musun az mısın çok musun yer misin der misin dertli gezer misin kim bilir kimin ışığı çok acep kim bilir kimin güneşi yok kim bilir ömrün kaçta kaçı kaldık geriye Nefes sayılı alıp verdiğin benim de senin de Hayırlı bir haber veren dostumsa hiç kalmamış Bir kuruş için hesaplaşmak isteyenler peşimde Her yanım dikenli tel ve mayınlarla çevrilip Ben özgürlükten vazgeçtim savaşım hiç bitmedi ki Dikemediğiniz her bayrağında benim terzisi Senin elinde değil ki dürten şeytanın ta kendisi Kim bilir belki varırsın sona bir tramvayla Ya da hayatın armağan ettiği bir travmayla ya da son senin ayağına gelsin bekle saraylarda Sence bir ömür geçer mi dans etmekle halaylarla Kar mısın yok musun az mısın çok musun Kar mısın yağmur mu yoksa bulut musun Kim bilir kimin çilesi çok acep Kim bilir kimin düzeni yok Aç mısın tok musun az mısın çok musun Yer misin der misin dertli gezer misin Kim bilir kimin ışığı çok acep Kim bilir kimin güneşi yok Bilir. Kimin derdi var, kimin derdi yok Öğrenelim derken bildiklerimizi de unuttuk Doğarken yaşanmaz savaş, dünya bizi boğarken Sevdiklerin arkasından ağlarız hep gömünce sen öve dur kendini Sen hep göğe doğru git Son düşen iyi düşer Bir de ister cennet turisti Hiç kimse istemez görünsün Asıl gerçek sureti Hiç kimse günahsız değil ki Eğer varsa övünsün Hadi şans hadi bat Kim kral hani tat Hani kep herkeste birer kırmızı kart Hareket beklenir toplumca Bereket beklenen toprağa Gideceğiz biz her gel zordur Davranışlar fevri kim